Sevgili seyirciler, işte bir dertli vatandaş daha.
Okuyayım mı?
Müge Anlı programında
Oku oku.
yalnız yaşayan kendi haline,
Şaştım dünya
sazıyla, sözüyle Müge Anlı programında.
haline. Neden düşenin, neden dostun olmuyor, oy olmuyor. Yaşamaya uğraştıkça oy oy
Sevgili seyirciler, dünyada dertsiz insan yoktur.
oy, neden yüzüm gülmüyor, düşündükçe deli oluyorum, yanıp yanıp kül oluyorum. Del olduğumu aramıyorum, oy, oy, muhanete kul oluyorum, namertlere kul oluyorum.
Vay be! Hasan Üstad'ı dinliyoruz sevgili seyirciler. Kimse kimsenin işini bilmiyor değerli seyirciler. Aman hatır gönül kırıp yıkmayalım. Bu dünya kimseye kalmadı, kalmaz, kalmayacak sevgili seyirciler.
Yok yanımda oğlum kızım, yaşlandıkça oy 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 artar ağrım sızım. Oy. Beş yıl oldu görmez gözüm, ondan beri yalnızım oy oy oy. Düşündükçe deli oluyorum, yanıp yanıp kül oluyorum. Del olduğumu aramıyorum oy oy, namertlere kul oluyorum. Altı evlat yirmi torun, ben mi kötüyüm bende mi sorun? Beş yıl oldu çok mağdurum, elimde kaldığım yeri görün oy oy oy.
Görme engelli bir sanatçı Hasan amca. seksen yaşında bir vatandaş, bir üstad. Sazıyla, sözüyle hayatını devam ettiriyor sevgili seyirciler.
Anam yoktur, babam yoktur, hey, ay, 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 ah mı gel kızım. Beş yıl oldu görmez gözüm, sağımda solumda hiçbir dostum yoktur, hey, oy.
Stüdyoda
Ben yaralıyım oy,
ağlamadık seyirci kalmadı sevgili seyirciler. Derdi çeken bilir.
baktı karalıyım. Eller güler oynar gezer, ben yerden kaderle yaralıyım oy
Dışarıdaki dumanın tüttüğüne aldanmayın, görünüşe aldanmayın sevgili seyirciler.
oy oy oy.
İçeride neler olup bitiyor onu sadece Allah bilir, bir de çeken bilir sevgili seyirciler.
Kaderin elinden oy oy, kaderin elinden nereye gittim oy oy oy.
Şimdilik hoşça kalın.